Programda Efsane Erbakan adlı sinevizyon gösterimi yapıldı.
Yeni hükümetimizin ilk icraatı olarak en sevindirici müjdeyi veriyorum. Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz yüzde elli olarak karara bağlamıştır.
Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bugüne kadar yapılan bütün çalışmalarının yer aldığı gösterim sırasında duygulu anlar yaşandı.
Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Daha önce de ifade etmiştim, bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar, o da refah inancının tek başına iktidarı. Milletimize saadetler diliyorum ve inşallah milletimiz bu saadete, bu Refah Partisi'nin içerisinde bugüne kadar inançla çalışan insanların gayretleriyle ulaşacaktır. Bunda da kimsenin şüphesi olmasın.
Tüm parti organlarının hazır bulunduğu toplantıda konuşan Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak önce Milli Görüş'ün yaptığı hizmetleri anlattı, ardından da partisinin seçim vaatlerini açıkladı. Kamalak iktidar olmaları halinde işçiye, memura, emekliye ve tüm emekçilere en az yüzde elli zam vereceklerini açıkladı. Hak ve hakikat yolunun vefakar ve cefakar yolcuları diyerek konuşmasına başlayan Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı anarak başladı.
Hak ve hakikat yolunun vefakar ve cefakar yolcuları, dünya İslam lideri, elli dördüncü hükümetin efsane başbakanı, Saadet Partimizin genel başkanı, kendisini tüm insanlık için adamış olan muhterem hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız yirmi yedi Şubat'ta Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Mekanı cennet olsun. Hocamız Vefat etti ama onun koymuş olduğu ilkeler, kurmuş olduğu milli görüş, hiç şüpheniz olmasın ki yüce milletimiz var olduğu sürece var olacaktır.
Erbakan'ın hedeflediği yeniden Büyük Türkiye, yaşanılabilir bir Türkiye ve yaşanılabilir bir dünya için adil düzenin mutlaka kurulacağını belirten Kamalak, bunun için Milli Görüş camiasına büyük görevler düştüğünü kaydetti.
Her şey size bağlı. Büyük Türkiye'nin kurulması size bağlı. Yaşanabilir Türkiye'nin kurulması size bağlı. Adil nizamın, düzenin kurulması sizlere bağlı değerli arkadaşlarım. Şairin dediği gibi, hor görme, küçük görme delikanlım kendini. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Dünya sizi bekliyor. İnsanlık sizi bekliyor. Anadolu sizi bekliyor.
Partisinin seçim vaatlerini de sıralayan Kamalak, iktidarımız döneminde işçiye, memura, emekliye ve tüm emekçilere en az yüzde elli zam verilecek dedi.
Değerli arkadaşlarım, hocamızın işçiye, memura, emekliye ve tüm emekçilere karşı taahhüdümüzdür. Saadet iktidarı emekçilere yine en az yüzde elli zamla geliyor. Hastayım, doktor param yok, bu yüzden hastaneye gidemiyorum diyen gariplere, ilaç param yok diyen biçarelere karşı taahhüdümüzdür. Saadet iktidarında doğumundan ölümüne kadar herkes sigortalı olarak kabul edilecektir. Üniversiteli gençlerimize karşı taahhüdümüzdür. Saadet iktidarında üniversite harçları kaldırılacaktır.
Ülkedeki ekonomik hayatın her geçen gün kötüye gittiğinin altını çizen Kamalak, Milli Görüş'ün mutlaka iktidara geleceğini sözlerine ekledi.
Ben buradan haykırıyorum. Saadet Partisi, yani Milli Görüş, herhangi bir parti değildir. Bir alternatif değildir. Çaredir ve tek çaredir, tek çare.